Koronavirüsle mücadele devam ediyor. Bu süreçte tabii özellikle beş altı aydır sağlığımıza dikkat ediyoruz, bedenimize dikkat ediyoruz. Bugün yirmi dokuz Eylül, aynı zamanda Dünya Kalp Sağlığı Günü. Kalp bizim için çok çok önemli. Kalp mecazi anlamda da çok çok önemli. Sağlığımıza dikkat ederken kalbimizin de korunması çok önemli. Bunları konuşacağız. Profesör Doktor Özlem Esen bizimle birlikte olacak, kardiyoloji uzmanı. Özlem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii koronavirüsle mücadele ederken tüm bedenimizi, hatta ruh sağlığımızı da e, psikolojik açıdan da e, kendimizi daha e, korumaya aldık bu süreçte. Yani beş altı aylık süreç içerisinde. Ama tabii kalp bedenimiz için çok çok önemli. Kalbimize ne kadar iyi bakıyoruz? Yani sadece sağlık açısından demeyelim, psikolojik ve stresi de e, ele alırsak aslında kalbi yoran, tetikleyen pek çok şey var. E, bu altı yedi aylık sürece baktığınızda evet bedenimize, sağlığımıza dikkat ettik ama kalp sağlığımıza ne kadar dikkat ediyoruz? Kalbimize ne kadar iyi bakıyoruz?
Ee, bu geçtiğimiz aylarda tabii evde kalma süreci kalp sağlığı açısından dediğiniz gibi birkaç olumlu etkisi olurken olumsuz gözlemlerimiz de oldu. En başında aslında olumsuz olarak bize görünen kilo artışı, toplumda ciddi bir kilo artışına sebebiyet verdi. Evde özellikle hareketsiz kalınan bir dönem oldu bu. Ee, yaklaşık her beş kişiden birinin yüzde yirmilere varan bir kilo artışı olduğunu gördük. E, dolayısıyla bu kilo artışına eşlik eden e, şeker, tansiyon dengesizliklerde kişilerde dikkat çekti. E, onun dışında ruh sağlığımıza dönecek olursak da e, bu bizde gerginliğe, kaygı bozukluğu dediğimiz e, bir takım rahatsızlıklara da neden oldu. E, bu da e, tabii ki e, tansiyon ve şeker değerlerini olumsuz etkiledi kişilerin. E, bir üçüncü e, konuysa e, kişilerin doktora başvurmada geç neden oldu koronavirüs gerçeği. E, özellikle acil servise ve e, kalp kontrollerine kişiler e, gecikerek başvurdular veya e, başvurmadılar. Hiçbir şekilde e, kalp hastalığı e, teşhis, teşhis edilemedi bu dönemde. E, Bunda da gizli kalp krizi, evde geçirilen kalp krizi yaşandığını e, düşündüren veriler var e, elimizde maalesef.
Hı hı.
E, dolayısıyla bir açıdan e, olumsuz bir e, süreç e, gördük. E, diğer açıdan olumlu gördüğümüz şey nedir? E, kişiler e, özellikle tedavilerini çok düzenli almaya dikkat ettiler. Yeme içme konusunda e, bazı kişiler en azından evde beslendiği için hazır gıda tüketemez hale geldiğini gördük. E, bunlar da olumlu katkıları diyebiliriz.
Şimdi tabii e, şu soruyu soracağım Özlem Hocam. Kalbimize en çok yoran şey nedir diye sorsam ne cevap verirsiniz?
Kalbimizi en başta aşırı kilomuz yoruyor. Yani toplumsal sıklığına bakacak olursak da kilonun çok zararlı olduğunu görüyoruz. İkinci tablomuzda da sıklık derecesine yine baktığımızda yüksek tansiyon. Yüksek tansiyon kalbimizin en büyük yükü aslında. Yüksek tansiyona karşı çalışan bir kalp hem hacmen büyüyor hem de damar sağlığı olumsuz etkileniyor. Bir de beyin damar sağlığını etkiliyor yüksek tansiyon. Ee, özellikle inme, felç gibi e, maalesef ağır sonuçları da oluyor.
Ee, yoğun iş hayatı, stres ve buna e, bağlı diğer e, konularda kalbimizi yoruyor mu Özlem Hocam? Yani hani sadece işte tuz kullanmak diyoruz, işte tansiyon vesaire ama herhalde bu yoğun kent hayatı, işte trafiği, stresi hepsini bir araya getirdiğimizde.
Evet, evet. Evet, şehir hayatının, evet, zihinsel stres dediğimiz son yıllarda bizim oldukça e, şehir insanında fark ettiğimiz e, zihinsel stres tek başına e, kalp krizine neden olabiliyor. E, bunun e, çok çok farklı e, olasılıkları da ortaya çıkıyor. E, örneğin aşırı bir üzüntü hali yaşamak, e, kötü haber almak gibi e, beklenmedik bir e, tabloda da kişi e, kalp damar e, hastalığıyla karşı karşıya kalabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğiniz gibi zihinsel stresimizi azaltmanın da e, yollarını aramalıyız. Bunun başında da açık hava yürüyüşleri geliyor aslında.
Doğru. Çok doğru. Ee, bir de şu tuz konusuna e, değinelim. Yani bu tabii rafine tuzdan uzak durmak gerekiyor herhalde. Ee, yani kalp sağlığını, kalbimizi korumak adına. Bu kaya tuzu hep söylenir hocam. Ee, ne diyorsunuz bu konuda?
Evet. Bu tuz içeriği tabii çok tartışılıyor dediğiniz gibi ama tuz konusunda bizim baz aldığımız madde sodyum aslında. Sodyum klorür dediğimiz tuz ise hem kaya tuzunda hem de bizim rafine tuz olarak aldığımız tuzda ortak aynı madde bileşeni. Kaya tuzundaki farklılık ise bir takım başka mineralleri içinde barındırması, kalsiyum, magnezyum gibi.
Hı hı.
Kişinin bu tür diğer mineralleri de katkı olarak vücuduna alabiliyor. Ancak aldığı sodyum oranında bir farklılık olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla damak tadı olarak aslında tuzu azaltmak en önemlisi. Hangi tuzu kullandığımızdan çok günlük tuz miktarımızı sodyum olarak nitelendirdiğimiz sodyum içeriğini gıdalarımızın azaltmak gerekiyor. Bu başta sodyum içeren gıdalar hazır gıdalar olduğunu dikkat çekmek isterim. Özellikle etiketini aldığımız hazır gıdaların içerisindeki sodyum oranına bakmalarını izleyicilerin çok dikkat çekmek isterim.
Hı hı. Ee, tabii dünya ile Avrupa'ya baktığımızda özellikle notların arasında Avrupa'nın en obez ülkesiyiz. Yani bu da tetikliyor tabii ki.
Evet.
Buna da dikkat etmemiz gerekiyor değil mi hocam?
Evet, ben obeziteyi ülkemiz açısından çok vurgulamak istedim. E, çünkü e, bizim gençlerde yine her üç e, bireyden birinin obeziteyle e, karşı karşıya olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, dolayısıyla obezite dediğimiz şey de e, kişinin aynaya baktığını, kendisini çok kilolu görmesinden çok tamamen rakamsal bir değer. E, dolayısıyla biz bu kalp gününde şunu vurgulamak istiyoruz. Kişinin e, vücut kitle indeksi dediğimiz e, boy kilo oranının e, hangi değere tekabül ettiğini bilmesini tavsiye ediyoruz. Yani özetle e, bizim kilomuzun boyumuzun karesine böldüğümüz zamanki elde ettiğimiz değer bizim vücut kitle indeksimiz. E, bu değer eğer yirmi yedinin üzerindeyse aşırı kilolu, otuzun üzerine çıktıysak obez anlamına çık geliyor. E, dolayısıyla kişinin kendisini kilolu olarak algılamasından çok tamamen e, rakamsal bir değer.
Hı hı.
E, bu değerlerimizin farkında olmak istiyoruz. Kalp gününde vurgulamak istediğimiz şey bu.
Evet.
E, kilomuzu bilelim, kolesterol değerimizi, tansiyonumuzu ve şekerimizi. Dört değer bizi kalp sağlığımız açısından yol gösterecek.
Tabii bitirirken de şunu söyleyeyim. Evet, Dünya Kalp Sağlığı Günü Özlem Hocam. E, kalbimiz için de sevgi çok önemli. Aynı zamanda olabildiğince mutlu bir hayat yaşayabilmek, bu da çok önemli.
Evet.
Evet, bu dediklerinizi mutlaka yapalım ama kalbimizden de sevgiyi eksik etmeyelim.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun yayınımıza bağlandığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, e, gün ortasını bitirelim. Saat başında gelişmelerle ve gündüz kuşağında tekrar karşınızda olacağız.